Evet arkadaşlar, bugünlük de Dicle Nehri'ne geldik. Dip oltalarımızı attık. Şamandırayla devam edeceğim. Dip oltalarımızı böyle nehir boyunca attık. Şimdi de şamandırayla devam edeceğiz. İnşallah Cenab-ı Allah bugün kısmetimizi bol verir. Hem kendimiz zevk alırız, hem de izleyenlere de böyle güzel bir balık tutma zevki inşallah veririz. Herkese rastgele kardeş. Arkadaşlar şu anda yuttu mantarımı. Evet, görüyorsunuz. Dik ediyor. Hatta batırıyor. Biraz sazlıkların arkasında kaldı ama çekeceğiz. Bakalım. Haydi bismillah. Evet. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yoktur bakalım. Biraz fazla uzağa attığımız için sazlıkların içinden gelmiyor balık. Yavaş yavaş çekelim. Evet. Gördüğünüz gibi maşallah. Rastgele. Arkadaşlar tripod işini pek beceremedim. Vallahi ben elle çekeceğim. Artık çekimimi elle yapacağım. Bakalım bir iki vuruş aldık şu anda ama balık ne durumda? Bakalım. Oynuyor. Oynuyor. Bir daha oynarsa çekeceğim. Evet, sanırım geldi. Evet. Geldi. Gelmiş olması lazım çünkü. Ama çok küçük bir balık. Bu da çok küçük. Ya aslında küçük balıkları bırakmak lazım ama bunlar İsrail sazanı olduğu için bırakmıyoruz. İstilacı bir tür olduğu için herkese rastgele. Vurdu götürdü. Aa, o yine küçük ya. Allah Allah. Yani yani eh yani ama küçük yine de ya. Bol şans. Herkese rastgele. Allah kusura bakmayın canlar. Heyecandan çekemedim.
Hey maşallah. Hey bir tane Dicle Nehri'nde güzel bir tane maşallah. Bir, iki karış. Maşallah maşallah maşallah. Maşallah. Yine bunun bir iki kilosu vardır. Rastgele herkese. Heyecandan çekemedim kameraya. Baktım almış götürmüş. Acele acele çektik. Herkese rastgele. Tamam abi, tamam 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 tamam. Tekrar vuruş aldık arkadaşlar. Bakalım bu ne yapacak. İnşallah bu biraz büyük olur. İki tane arda arda çok küçük geldi. Gerçi yaklaşık iki kiloluk bir sazanımızı aldık ama. Evet, bu sanki biraz daha. Oo maşallah. Arkadaşlar elim istemsizce kameraya değmiş, kapanmış. Çekiş anını çekemedim ama balığımız iyi. Fena değil yani. Herkese rastgele. Yalnız daha önce böyle bir şey gören oldu mu? Belki de ben bu işin acemisiyim, bilmiyorum ama e, midye resmen kancayı yutmuş ya. Üstünde solucan vardı. Midye kapatmış kendini. Belki de ben bu işin acemisiyim, bilmiyorum yani. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Arkadaşlar geçen bir arkadaş sormuştu. Ee, ne yem kullanıyorsunuz? Solucan kullanıyorum arkadaşlar. Ee, aslında biraz da solucanı tasarruflu kullanıyorum. Böyle çok e, kanca da küçük olduğu için büyük kanca atmıyorum. Balıklar rahat yutabilsin diye. O yüzden ben de solucanı da böyle çok e, büyük takmıyorum. İsraf olmasın diye. Evet. Gösterelim. Öyle çok büyük solucan olduğu zaman gördüğünüz gibi şu kadar takıp ucunu bırakıyorum. Biraz sallansın ki balığın ilgisini çeksin. Ee, büyük solucanları ikiye bölüyorum. Görüyorsunuz bu parçalanmış. Evet. Çok böyle dolayıp da solucanı dediğim gibi israf etmek istemiyorum. Biraz başından biraz ucundan sarkarsa zaten balığın ilgisini çekecektir. Yalnız daha önce böyle bir şey gören oldu mu? Belki de ben bu işin acemisiyim, bilmiyorum ama e, midye resmen kancayı yutmuş ya. Üstünde solucan vardı. Midye kapatmış kendini. Belki de ben bu işin acemisiyim, bilmiyorum yani. İlk kez böyle bir şey görüyorum. Bir vuruş daha alıyoruz. Evet. Bir daha. Çek aslanım. Çekiyor da bırakıyor.
Yeterince yutmuyor. Karşıda da bir traktör, Allah razı olsun. Deprem etkisi ses yapıyor. Evet. Durdu. Demek götürmedi. Arkadaşlar, meramız da bu Dicle Nehri'nde çok güzel bir yer. Aslında millet çoktan keşfetmiş de ben bir aydır keşfetmişim. Çok güzel bir yer. Keşfetmedim daha doğrusu. <laughs> Keşfedenler sebep oldu. Bize gösterdiler. Biz de geldik. Baktık ki millet verim alıyor. Biz de geldik. Biz de verim almaya başladık. Evet. Mantarı sürükleyip bırakıyor, sürükleyip bırakıyor ama sanırım çekeceğim bunu inşallah. Götür. Oyalanıyor. Başta çok sert vurdu ama demek bıraktı. Şimdi yavaştan tıklıyor. Evet. Hadi. Hadi. Yut bakalım. Ağzında. Evet, ağzında. Aynen. Bakalım. Hem de düble. Arkadaşlar kısmete bakın. <laughs> Herkese rastgele. Evet. Hafif hafif sanki sürüklüyor balık. Arkadaşlar eee, çok fazla vuruş oldu. Çok fazla balık çektim. O yüzden eee, her balığı çekemedim açıkçası. <laughs> Telefonda yer kalmaz sanırım. Şimdi eğer bir daha vurursa bunu da göreceğiz. Balıkları da size bir göstereyim isterseniz. Evet, gördüğünüz gibi hasılat iyi. Av bitti. Başka avda görüşmek dileğiyle.